İkinci katta.
Affedersiniz.
Bir saniye lütfen.
Affedersiniz.
Belki bir beden daha küçüğü.
Affedersiniz, bakar mısınız?
Onun daha klasiği var mı acaba?
Ezel?
Bu ne güzel sürpriz.
Kazanacağız tabii. Tamam, ara beni haber gelince. Teşekkür ederim ama yemeyeyim şimdi.
Bir tadına bakın, aldım artık.
Tamam, bir kaşık.
Ne kazanıyorsunuz? Konuşurken duydum da.
Mavi elmas ödülleri. 5 yıldızlı oteller için. Daha kazandığımız belli değil ama ben duramadım. Hemen kendime hediye bakmaya geldim.
Akşam Cengiz'le kutlarsınız artık.
Bakalım. Neyse, sizi de böldüm.
Ha şey, akşama Bahar'ı yemeğe çıkaracağım da. Ona bir hediye bakıyordum.
Aa,
Ama neden hoşlanı tam da kestiremiyorum. Kitap falan mı alsam?
bilmem. Neyse.
Şöyle bir şey ne dersiniz?
<laughs> Bilmem. Sanki daha şık bir şey mi olsa?
Neyse ben de size esir aldım. Bulacağız artık bir şeyler.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sizin yardıma ihtiyacınız var galiba. İsterseniz birlikte bakalım.
Gerçekten mi? O zaman ben de size yardımcı olayım.
Bir kaşık dedim ama.
Fena gitmiyorsunuz.
Mert, hayrola oğlum?
Karakola geldim anneciğim. Şu şikayet için.
Ha yok, kapandı o mevzu. İmzaya gittim geldim sadece. Cengiz abi sağ olsun halletti. Gelmişti ya geçen gün.
Ha, hani şu yanında bir başka adamla.
Hı hı. O adam da biraz şeydi. Bir tuhaftı. Ya benim fotoğraflar var ya hani panoda. O gün sonradan fark ettim. Yerleri değişmiş sanki.
Odana mı girmiş?
Ne alaka değil mi yani? Niye girsin ki? Neyse ben yaptım sonra unuttum herhalde. Ben bu adamı çok sevmedim ya. Ondandır, boş ver.
Mert, bu Ezel nasıl biri?
Uzun, böyle sert bakışlı, sessiz bir tip.
Mert, hangisi demiştin oğlum?
Ne hangisiydi anne?
Fotoğraf. Hangisi yerinden oynamıştı?
Ha, hani şu şey var ya, bahçede çektirmiştik küçükken. Abimle ben.
Hep bana baktık. Sizin ödül hediyesi ne olacak?
Boş verin. Zaten daha kazanmadık.
Kazanacaksınız.
Ben artık gideyim. Görüşürüz.
Tamam. Eyşan. Buna ne diyorsun?
Çok güzel.
Bir şey isteyebilir miyim? Sizin bedenleriniz tutuyordur. Benim için bir giyer misin? Telefonunuz çalıyor.
Çalsın. Sorun değil.
Zor olmuyor mu? Kocaman otel bir taraftan, çocuk, aile bir taraftan.
Zor ama seviyorum yaptığım şeyi. O zaman daha az zor oluyor.
Herkes sizin gibi değil. Birçok kadın başka şeylerin hayalini kurar. Evim olsun, çocuğum olsun. Kocam işten gelsin, elinde çiçekler. Orada mısınız?
Evet. Benim hayatımda pek planlı değildi aslında.
Planlamadan oluyor mu?
Oluyor. Hayat önünüze iki tane yol çıkarıyor. Birini seçiyorsunuz.
Çok iyi anlıyorum. Hiç düşündünüz mü? Diğer yolu seçseydim ne olurdu diye.
Evet. Her gün.
Bazen insanın her şeyi geri alası geliyor değil mi?
Evet ama mümkün değil tabii.
Ya mümkün olsa? Her şeye baştan başlayabilseniz.
Nasıl oldu?
Güzel.
Yakıştı mı?
Çok yakıştı. Güzel oldu. Bahar bunu beğenir mi?
Beğenir. Hem de çok beğenir.
Seç bir kart. Hadi abi, seç bir kart. Seçmezsen cevap vermem bak.
Bu Ezel'i alma bu kadar içimize. Tekin değil diyorum oğlum, daha ne diyeyim?
Tamam.